Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ablamla slime'ın içinde küçük Lego adamlar bulacağız. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bulduğumuz Lego adamları e, gerçek parçalarıyla birleştireceğiz. Bakalım bulabilecek miyiz? Başlıyoruz. Hadi bak, başla bakalım.
Evet arkadaşlar, buluyorum.
Çok zevkli değil mi? Slime.
Evet, zevkli ama çok yapış yapış slime olduğu için. Evet arkadaşlar, ilk parçamızı bulduk.
Ver bakalım.
İkinci parçamız. Evet arkadaşlar, çok
Bunun adı ne? Bu slime'ın adını biliyor musun?
biliyorum.
Baykuşa benziyor ama.
Hayır.
Ay pardon.
Ee,
Papağan yok.
kartalın kafası.
<laughs> Evet. Kartalmış.
Evet arkadaşlar, iyice temizlemeye çalışıyorum ama her yerime yapıştı. Yapış yapış. Uzun zaman.
Ver bakalım o parçayı da.
Dur.
Çok mu yapışıyor?
Evet.
İç, istersen içine yapıştırıp çek. Yapıyorduk ya ellerimizle. Kalsın içinde.
Evet arkadaşlar, ikinci parçamız.
Bat. Şimdi bu az önce bulduğumuz kafa bu vücuda mı ait?
Hayır.
Değil mi?
O bir başka bir parça. Şimdi arkadaşlar üçüncü parçamızı bulacağız. Evet arkadaşlar, şu an bir tane parça buldum. Çok kolay buluyorum. Evet arkadaşlar, çıkarması biraz zor çünkü çok yapış yapış. Yani siz bile zorlanabilirsiniz.
<laughs> Siz bile derken <laughs> kendini mi gömdün sen? Ne yaptın? Çıkaramadın mı? Yardım etmemi ister misin?
Yapış yapış bir parça
Buldun mu?
buldum. Bu da bir başka bir insan, insanın vücudu.
Onu da alayım.
Evet arkadaşlar, başka bir parçaya geçiyoruz.
Şimdi bu kafa, bu kafa hiçbirine ait değil.
Hayır. Evet arkadaşlar, bir, bir, bir parça daha buldum. Altlarda olduğu için. Evet arkadaşlar, bir tane parçanın ayaklarını buldum.
Ayaklarını mı buldun daha? Bakalım hangisini?
Evet arkadaşlar, bu vücudun bu vücudun parçası.
Onun mu vücudunu buldun hele şükür.
Ayakları.
Tamam, temizle onu da yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, temizliyorum, slime'lardan kurtarıyorum.
Arkadaşlar biraz çıkarması zor olduğu için uğraş, uğraştırıyor. Elim onlara yapıştığı için kolay çıkıyor ama uğraştırıyor yani.
Bakalım ona.
Saatlerce geçebilir bu. Evet. Bir
Hadi birleştir.
birleştiriyorum evet arkadaşlar. Sonra da kafasını bulmaya çalışacağız.
Gösterme, hep slime olmuş.
Evet.
Tamam, onu bir köşeye koyalım o zaman.
Bunu bir köşeye koyalım.
Tamam.
Kafasını da bulunca arkadaşlar. Aa, bak burada bir parça çıktı bile arkadaşlar. Bu da bir vücudun kafası. Bu da oradaki vücudun ayakları olabilir herhalde. Bilmiyorum, tam gözükmedi. Çünkü daha çıkarmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Sürekli arkadaşlar mı diyeceksin? <laughs>
Evet. Evet, çıkarması.
Çok mu zorlandın? Kazı işlemi mi yapıyorsun?
Evet ya, parmaklarım slime oldu. Evet arkadaşlar. Her yerim slime oldu. Şöyle slime'ı bandırarak çıkartıyorum. Olmayan yerim kalmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz uzun sürebiliyor. Yani en fazla <laughs> yarım saatinizi alabilir bunu <laughs> yapmak.
<laughs> Biz herhalde bir on saat çekeriz bu videoyu.
Evet.
Sen Lego adamlarını slime'dan kurtarana kadar. Kendi elini bir de.
Arkadaşlar sen Arkadaşlar sanki bataklığa batmışlar. Her yeri çamur olmuş. Vallahi neyse, elimi sonra yıkarım arkadaşlar. Şu an efsane bir durumun içindeyim.
<laughs> Ver ver bana ver bakayım, çok mu pis?
Yok, sen bir elini bulaştırma.
Öyle mi peki?
Ben bile zor çıkartıyorum. Sen nasıl çıkartacaksın?
Sen az önce beni yerden yere vurdun. Farkında mısın?
Evet, farkındayım. Tamam.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, bu ayak saat bunun vücuduna uyuyor.
Evet, gösterelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu takmayacağız. Sonra temizledikten sonra takacağız.
Hmm. Takılmıyor mu? Dene bakalım bir. Belki de takılır.
Yok, takılmıyor. Takılsa bile şuralar kirli. Onları çıkardıktan sonra takacağız arkadaşlar. Bunlar burada kalsın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha parça bulmaya çalışıyorum.
Bakın ne hale gelmiş.
Oo, buldum arkadaşlar. Burada da bir parça var.
Çok yapış yapış. Sinir oldum. Ha, burada. Bu da bir bacak arkadaşlar.
Evet, buluyorsun bir şeyler. Ama sanırım slime oyuncaklarını ele geçirdi.
Vallahi. Evet. Şu an bildiğim bataklığa sanki ellerim batıyor. Yapış yapış bir durumun içindeyiz arkadaşlar. Şu an o kadar fazla slime var ki bacak gözükmüyor bile. Evet, Şahin'in kafası bu.
Ha, buldun mu onu?
Şahin'in vücudu.
Şöyle yapsak. Bak çıktı.
Öyle daha çok bulaşır.
Şunu da çek. Yok, şunu çek içinden. Bak azıcık parçası kaldı, onu da çek.
Arkadaşlar şu an çıkmıyor.
Ben diğer elimi kullanamadığım için tamam artık. Takabilirsin.
Evet arkadaşlar, şu an bunun vücudunu bulduktan sonra vücudu bacağa yerleştireceğiz ve öylece kafayı da üstüne takacağız.
Tamam, tak şimdi. Önce onu tak.
Neyi?
Önce Şahin'i tak vücuduna.
Vücut eksik, vücut, vücut.
<laughs> Sen bacaklarını mı buldun? <laughs> Özür dilerim. Ben vücudunu buldun sandım.
Evet arkadaşlar, şu an çok fena bir durumun içindeyiz.
<laughs> Neden?
Ellerim aşırı derece yapış yapış oldu. Evet.
Bulamıyor musun?
Buldum arkadaşlar.
Ben bir tane buldum, ona çıkardım.
Buldum buldum, dur kaybedeceğim.
Aha. <laughs>
Evet. Ablam da buldu. Evet arkadaşlar, şu an elim yapış yapış oldu. Bu videoyu gülmekten izle, izlemeyen de var. <laughs> Evet arkadaşlar, öbür elimi kullanayım derken o da yapış yapış oldu.
Şöyle yapalım, ver bir.
Dur abla. Çıkarmak üzereyim.
Heh, tamam bak çıktı.
Tamam, ver.
Tamam. Tak bakalım.
Evet arkadaşlar, bu da bunun vücudu ve kafasını da bulacağız. Bu ayaklarım ve yine slime çıktı. Evet arkadaşlar, ben az önce ablam kaybetmeseydi şurada bu ayağın vücudunu bulmuştum.
Nereden biliyorsun onun olduğunu?
Sen şuradan çektin. Zaten burada desenler var. Bu onda da bunun aynı desenleri vardı şurada.
Hı. Özür dilerim.
Şurada, burada. Evet arkadaşlar, çıktı.
Hem de çok slime olmadan. Sandım olmuş. <laughs> Sanki arkadaşlar uçuyor.
Dur bakalım. Heh, batır çık.
Evet, az kaldı.
Tamam mı? Ellerinin için çok temiz olmasına gerek yok. Temizleriz sonra biz.
Evet arkadaşlar çıkartıyorum. Az kaldı. Yavaş yavaş bitiyor. Evet arkadaşlar bu bacağın üst vücudunu bulduk.
Onu da taktık. Kafası var mı?
Kafasını daha bulmadık.
Ha, doğru.
Ve bu arada kafayı bulduk.
Neyin kafası?
Bu insanın, bu vücudun kafasını bulduk arkadaşlar.
Hangisinin?
Ben onu köpük sandım. Slime'larda kapatınca köpük çıkıyor ama köpük değilmiş, kafaymış.
Hadi onu da birleştirelim vücuduyla.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi kafayla vücudu birleştiriyoruz. Birinci karakterimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Buyurun.
Aa, ver bakalım, yakından gösterelim. Sen bunun adını biliyor musun?
Biliyorum. Bir komutan.
Ne?
Bir askerlerin komutanı.
Vay. Öyle mi?
Evet. Helikopter uçuruyor. Burasında konuşma şeyi var. Evet, ikinci diğer parçamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Hemen buldum. Evet arkadaşlar bulduğumuz şey bu Şahin'in vücudu.
<laughs> Hele şükür bulabildik mi Şahin'in vücudunu?
Evet arkadaşlar kurtarıyoruz onu da. Şöyle çıkarmadan etrafındaki pislikleri topluyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar yağmur yağacak galiba. Evet arkadaşlar bir parçayı bulurken iki parça buldum.
Evet. Şimşek çakıyor.
İki parça buldum Şahin.
İkisini aynı anda mı buldun?
Evet.
Aynı yere mi saklamışım ben?
Evet sen aynı yere saklamışsın. Bunun kafası. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım bulalım da birleştirelim.
Son parçasını da bulduk. Bacağı ve vücudunu bulmuştuk. Kafasını da buluyoruz arkadaşlar. Bulduk kafasını arkadaşlar. Şimdi Şahin'in vücudunu da bulmuştuk.
Hadi birleştirelim.
Şimdi kaf kafayı birleştiriyoruz. Zor birleşti arkadaşlar. Sonra bunu birle- birleştiriyoruz. İkinci parçamız da oldu arkadaşlar. Şimdi Şahin'in vücudunu kurtaralım.
Bu ne peki?
O da bir mumya. Evet arkadaşlar. Şimdi Şahin'in kafasını, ay vücudunu bulmuştuk arkadaşlar. Onu çıkartıyorum. Fena bir yağmur geliyor bu arada arkadaşlar. Herkes biliyordur.
Şapşal.
Buldum.
Buldum. Evet arkadaşlar, durun. Çıkartmak üzereyim. Ve kolunu falan da kurtardık. Kollarını videodan sonra temizleyeceğiz iyice tüm parçaları suda. Evet arkadaşlar. Şahin diye.
Vücudunu nihayet bulabildik.
Evet arkadaşlar. Ömrüm çıktı.
Ömrün çıktı.
iki üç tane parçayı bulana kadar ömrüm değil kollarım çıktı.
Ve hala kafasını bulamadık.
Evet arkadaşlar. İkinci Şahinimizi de Şahinimizi de bulduk. Evet arkadaşlar.
Üçüncü adamımızı da hazırladık.
Dördüncü karakterimizin kafasını bulduk.
Buldun mu?
Buldum burada.
Hadi çıkar bakalım.
Burada İstanbul'da ve diğer illerde olanlar biliyordur. Kaybettik arkadaşlar ama bulduk tekrar. Çok karışık. Yani slime oynayan iki üç çürümüştür yani. Slime oynayan çocukların ve büyüklerin. Gerçi büyükler çok oynamaz ama yine de
Ben oynuyorum hala slime'la.
<laughs>
yirmi üç yaşındayım.
Evet, fena yağmur var.
Ver bakalım. Kafayı bulduk mu?
Fırtına. Bulduk. Şimdi takacağız arkadaşlar.
Birleştir.
Evet, son parçamızı da bulduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu bitirmeden önce tüm sağlık çalışanlarının burada alkışları gönderiyorum. Benim ablam da sağlık çalışanı. O yüzden onu çok seviyorum.
Ya, seni seviyorum.
Görüşürüz.